Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Burak Dolaş ben. Derbi özel yayınıyla karşınızdayım. Konuşulabilecek, aklıma gelen her şeyi konuşmak istiyorum. Kadroları, maç içi aksiyonlar neler olabilir, kim avantajlı, hangi bölgede hangi takım daha iyi, bu sezonki lig ve Avrupa istatistiklerinden öne çıkan bazı detayları, hepsini konuşacağım. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Başlamadan önce de hatırlatmamı yapmak istiyorum. Abone olmanız benim için gerçekten çok önemli. Eğer beğeniyorsanız videolarımı, izliyorsanız abone olmak size hiçbir şey kaybettirmez. Sadece mouse'unuzu abone ol butonunun üstüne getirip tıklamanız yeterli. Benim için çok değerli. Bunu yeniden söylemek istiyorum. Ve başlıyorum. yüz yılı aşkın bir rekabet. Fenerbahçe Galatasaray rekabeti. Bu sene ligde de her zaman olduğu gibi karşılaşıyorlar. Biraz erken olacak. Normalde bayağıdır, benim hatırladığım çok uzun zamandır ligin son haftalarında hep bu maç karşımıza çıkıyordu. Bu sene uzun bir zaman sonra erken oynanacak. Fenerbahçe'nin ev sahipliğinde oynanacak Kadıköy'de maç. Mourinho var. Derbileri çok sever. Okan Buruk da, yani bugün istatistiklerine baktım. Derbilerde gerçekten çok başarılı. Bir kez Fenerbahçe, bir kez de Beşiktaş'a kaybetmiş. Onun dışında çıktığı sekiz derbi maçta beş galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyeti var. Hatta derbi sayılmıyor ama büyük maç sonuç olarak Trabzon'a karşı da dört maçta üç galibiyet, bir beraberliği var. Mourinho zaten yıllardır büyük maçlarda çok önemli işler yapan bir taktik deha. Real Madrid'de bile Barcelona'nın hegemonyasına bir yerden sonra son vermişti. Derbiler artık rahat kazanmaya başlamıştı ki ilk gittiğinde Barcelona belki tarihin en iyi futbollarından birini oynuyordu birçok kişiye göre. iki üç tane kadro var, onlardan biri yani. Tarihin bir dönemine, bir üç dört yılına damga vurmuş bir takım. Ona karşı gerçekten birçok şey denedi. Pepe'yi ön libero oynattı. Cristiano Ronaldo'yu santrfora çekti tam olarak. O dönemlerde çok fazla kanatta görüyorduk Ronaldo'yu. Evet, yine ofansif oynuyordu. Kanat forvet gibi oynuyordu ama direkt merkez tek başına santrfor pek oynamıyordu öncesinde. Değişik taktiklerle bir şekilde yendi. Büyük maçlarda Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le Barcelona yenişi, Chelsea'yle aldığı kritik galibiyetler. Büyük işler yaptı yani. Inter'le Barcelona'nın yendiği dönemde Barcelona'nın en iyi dönemlerinden biriydi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bir önceki sene zaten damga vurmuştu. Tüm kupaları almıştı. O sezon da mükemmel gidiyordu. Inter buna son verdi Mourinho ile beraber. Ondan sonraki sezon yine mükemmel gitti. Sonraki sezonda da Madrid'e gidip yine Barcelona'nın belası olmaya başladı. Yani bu maçlarda çok iyi. Okan Buruk da Mourinho kadar dünya çapında bunu göstermese de en azından Türkiye'de bu konuda iyi olduğunu gösterdi. Anadolu takımlarındayken de büyük takımlara karşı, özellikle Fenerbahçe'ye karşı iyi galibiyetleri var. Akhisar'dayken bir sezonda belki Fenerbahçe'nin iki kupasını elinden almıştı aldığı galibiyetlerle. E sonuç olarak bu maçta Türkiye Ligi'nin bir derbisi olduğu için hem futbolcu olarak hem teknik direktör olarak bunu ekstra çok yaşadığı için Okan Buruk da bu yönden avantajlı. Ayrıca iki teknik adam da hem Mourinho hem Okan Buruk, ikisi de bu tarz maçlarda sürpriz on birler çıkartmayı seviyor. Okan Buruk hatırlıyorum mesela ilk senesinde bir anda Barış Alper'i santrfor almıştı. Rakibi analiz etmişti. Ona göre uygun çıkartmıştı. Farklı farklı mevkilerde oynattı Barış Alper'i.
Mourinho'nun zaten Pepe'yi ön libero'da oynatmasını söylemem yeterli olacaktır herhalde bir derbide ne yaptığına dair. Genelde de geçmiş tecrübelerim bana gösteriyor ki derbide bir anda değişik sürpriz bir on bir çıkartan, rakibi yanıltan bir adım öne çıkabiliyor. Ben açıkçası iki teknik adamdan da birçok kişiyi şaşırtabilecek değişik on bir seçimleri ve oyun seçimleri bekliyorum. Bu konuda da açıkçası Mourinho'nun eli biraz daha rahat. Kağıt üstünde çok daha farklı profilde oyuncuları var. Çok daha farklı bir taktikle çıkabilir, farklı oyuncularla çıkabilir. Galatasaray'ın bir tık daha az olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem Icardi sakat hem de kanat bölgesinde mesela çok fazla oyuncusu yok. Yeni transferli olan Szalai var. Hiç oynamadı. Sürpriz bir şekilde onu oynatabilir. Orta sahaya direnç katmak için Mertens'ten vazgeçebilir ki Mertens derbilerde çok etkili bir görüntü çizmiyor açıkçası. Normalde çok kaliteli bir futbolcu. Ben çok beğeniyorum. Ama hatırladığım Galatasaray'da üçüncü sezonu bayağı bir derbiye çıktı. Çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hem yaşı ilerledi, fizik olarak da zaten her zaman hani fizik kalitesi biraz düşük, tekniğiyle oynayan, oyun zekasıyla oynayan bir futbolcu. Bu tarz mücadeleci maçlarda biraz geri planda kalabilir. Çünkü Türkiye'de derbiler açıkçası sertlikle geçiyor. Yani geçen sezon hatırlarsınız Fenerbahçe Galatasaray maçında elli tane falan faul yapıldı. Yani oyun izleyemedik. yirmi dakika maç oynandı. Umarım böyle olmaz. O biraz istisna bir maçtı zaten. O seviyede olacağını düşünmüyorum ama yine de Türkiye'de derbiler son yıllarda taktiksel mücadele, saha içi sertlik, orta sahaların direnci ön plana çıkaran maçlar olduğu için Mertens'i kesip orta sahada Berkan, Torreira, Sara üçlüsüyle çıkabileceğini düşünüyorum. Sara'yı biraz daha öne atarak. Bunları da detaylı konuşacağım. Yani yüzeysel şu an aklıma gelen şekilde, konu aktığı şekilde konuşuyorum açıkçası. Biraz daha sistemli konuşacağım. Önce beklenen on birleri konuşmak istiyorum. Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın. İki farklı on bir olabilir ki üç dört seçenek de olabilir ama bana göre iki tane on bir iki takım içinde ağır basıyor. Bunları konuşacağım. Önce Fenerbahçe'yle başlamak istiyorum. En beklenen on bir ile başlıyorum. Kalede Livakovic, sağ bek Mert Müldür, stoperde Çağlar Djiku, sol bekte Oosterwolde, önlerinde İsmail Szymański Fred üçlüsü, solda Saint-Maximin, sağda Tadic, ileride de Dzeko. Bu benim en beklediğim on bir. Djiku'nun bir sakatlığı vardı. Normalde vazgeçtiği bir oyuncu değil biliyorsunuz. Çağlar Djiku ikilisiyle oynuyordu. Beka oynamıştı. Beka çok da iyi bir maç çıkardı ama bu maçın özelinde ben Djiku'yu düşünüyorum. Çünkü bu on birde mesela Galatasaray ön alan baskısı yaparsa eğer Çağlar ve Becao'nun bu topu çıkartmasının ben zor olduğunu düşünüyorum. Fred'in daha da geriye gelip belki Szymański'nin geriye gelip top çıkartması gerekecek. Bu da Fenerbahçe için çok iyi olmaz diye düşünüyorum. Orta sahadan bir adamın eksilmesi. Yani Djiku olduğunda defanstan da oyun kurabiliriz. Oosterwolde yaklaşır. Kurabiliriz. B planında tabii ki yine Becao'nun oynama ihtimaline karşılık bir on bir daha yazdım. Onu da birazdan konuşacağım. Mert oynayacak. Ben genel olarak Osayi'yi tercih ederim bu tarz maçlarda ama sakat bir süredir yok. Dönse bile Mert'le devam etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü belli bir maç kondisyonu kazandı, oynuyor. İyi de bir oyuncu Mert.
Faydalı olacaktır. Hatta bu maçta benim sürpriz adaylarımdan biri. Genelde derbilerde sürpriz oyuncular ortaya çıkar açıkçası. Mert Fenerbahçe adına sürpriz olabilir diye düşünüyorum. Yani bu on birde daha önce de söylediğim gibi Jadon gibi bir sol bek varsa oyun durumunda mesela hücumda farklı varyasyonlara gidebilirsin. Mert'i tamamen ileri yollayarak Jadon'la stoperi üçleyebilirsin. Yeri geldiğinde Jadon'ı da ileri yollayıp atıyorum İsmail'i stoperlerin arasına çekip ileri Jadon ve Mert Müldür ikisini de yollayabilirsin. Mert zaten hani tamamen ofansif bir bek ki defans yönünden de zaman zaman onu da Oosterwolde'yi ileri atıp oraya yıkarsan oyunu sola yıkarsan Mert'i de bir tık sigorta bek olarak da kullanabilirsin aslında ama asıl ofansif olarak rahatlatmak gerektiğini düşünüyorum Mert Müldür'ü. Tadic'le uyumları çok üst seviyede değil çünkü geçen sene hiç oynamadılar beraber. Bu sene yeni yeni oynamaya başladılar. Zamanla o uyum da oturacaktır. Tadic'le oynamak aslında avantaj Mert için. Bunu kullanması gerekiyor. Fred zaten derbilerin vazgeçilmezi, inanılmaz bir oyuncu. Geçen sezonki on kişilik maçta tek başına neredeyse üstünlük sağlamıştı orta sahada. Önemli bir oyuncu. Derbilerde çok fark yaratan bir oyuncu. Yani her zaman fark yaratıyor ama derbilerde daha çok yaratacaktır. Szymański de aslında orta saha sertliği açısından önemli. Yani bu üçlü mesela demin bahsettiğim Galatasaray on birinde mesela Mertens olmayabilir dedim ama diyelim ki Mertens'in olduğu senaryoyu düşünelim. Birazdan Galatasaray'a geçtiğimde daha detaylı konuşurum ama Szymański, İsmail ve Fred gibi topa çok iyi pres yapan, baskı yapabilen, top kapma becerisi yüksek, fiziksel olarak da iyi oyuncular Mertens'in olduğu orta sahaya, Sara ve Mertens'in ve Torreira'nın olduğu orta sahaya üstünlük sağlayabilir. Günümüz futbolunda da biliyorsunuz ki merkez alan takım bir adım öne çıkıyor. Ondan dolayı Mertens'e başlama ihtimali ben düşük görüyorum Okan Buruk'un. Eğer bu orta sahaya karşılık Mertens'e çıkarsa bu Fenerbahçe için çok büyük avantaj olur. İleri hatta da Tadic ve Dzeko tecrübeleriyle bu maçta yer alacaktır. Dzeko'yu geçen hafta oynatmadı zaten. En-Nesyri'ye çok iyi performans göstermedi açıkçası. Hazır da değil. Ama onda daha sonrasında eğer skoru alırsa özellikle sonradan girdiğinde alan bulacağı için En-Nesyri etkili olabilir. Çünkü savunma arkası koşularını iyi yapan, Dzeko'ya göre daha hızlı, topsuz alan oyunlarında iyi bir oyuncu. İş yapacaktır ki derbide atacağı bir golle de taraftarın güvenini kazanıp üstündeki baskıyı da atıp, çünkü çok pahalı bir transfer olduğu için en pahalı transfer baskısı var üstünde, ben bunu hissediyorum. Atacaktır, rahatlayacaktır. Tadic ve Dzeko dediğim gibi kesinlikle tecrübeliler olacaklardır. Solda da Saint-Maximin olacaktır. Tabii bir ihtimal o kadroyu hazırlamadım ama Saint-Maximin'siz kadro yapmadım. Saint-Maximin'in kesin oynayacağını düşünüyorum ama bir ihtimal şöyle bir şey de olabilir. Fenerbahçe'de şunu fark ettim. Birazdan istatistiklerle de konuşacağım. Öne geçtiğinde özellikle Mourinho daha zayıf takımlara karşı bile topu verip on bir kişi Topun arkasına geçebiliyor. Ki Galatasaray'a çok büyük ihtimalle bunu yapacaktır eğer skoru alırsa. Bunu yaptığında da Fenerbahçe top kaptığında Szymański, Fred, İsmail gibi becerili oyuncuları var. E Galatasaray'da daha çok önümüze geleceği için savunmayı da öne çıkartacaktır. Yüklenecektir doğal olarak skor bulmak için. O zaman kaptığımız toplarda hızlı hücuma çıkarken ileride mesela zorlanabiliyoruz, çıkamayabiliyoruz açıkçası. Yani Mourinho ilk geldiğinde bu takımın hızı eksik demişti. Zaten bilinen bir şey. Geçen sene en büyük sıkıntımız buydu. Ama şu an baktığında Saint-Maximin gibi bir adam geldi. En-Nesyri geldi. Hızlı bir santrfor. Cengiz var. Oğuz Aydın geldi. Bekler katılabilir. Orta saha nispeten çok hızlı olmasa bile atletik oyuncular var. Szymański, Fred gibi. Aslında kontra şu an yapabiliyor olmamız lazım ama şu an gördüğüm kadarıyla yapamıyoruz. Özellikle son Kasımpaşa maçında hiç çıkamadık ikinci yarı. Evet, çok pozisyon da vermedik. Maçı kaybedeceğiz ya da gol yiyeceğiz gibi bir hava da yoktu. Ama sonuç olarak kontraya çıkmak da önemli. Çünkü Kasımpaşa'dan kat kat güçlü bir takımla oynuyoruz. Bir şekilde kapanırsak ve hiç çıkamazsak kaliteli oyuncularıyla uzaktan şutlar atabilirler, duran toptan atabilirler ya da bir hata yaparsın, açık verebilirsin ve Galatasaray'ın kaliteli ayakları bunu cezalandırır. Ondan dolayı kontra seçeneği için belki de Maximin'i kenarda tutup oyun başında geçen seneki üçlüyle beraber başlayıp belli bir oyun pratiği de var. İrfan Can'ı atıp başta skor almaya yönelik bir oyun oynayıp Galatasaray'ı yanıltarak taraftara da arkasına alıp skoru bulduktan sonra belki de ikinci yarı ya da dakikalar ilerledikten sonra Maximin gibi, belki Oğuz Aydın, belki Cengiz gibi her ne kadar çok oynamasalar da hazır olduklarını düşünmesem de bir girip yirmi dakika oynayabilirler yani geniş alan bulacaklar çünkü. Tutup yapabilir ama çok ihtimalle vermiyorum. Dediğim gibi kolay kolay kimsenin ben ilk on biri doğru bileceğini düşünmüyorum. Yani maç günü iki üç saat kalaya kadar kimsenin tam on biri vereceğini düşünmüyorum. İkinci on birde de bir ihtimal Nesyri olabilir ama zannetmiyorum geçen haftaki performansından sonra ve Dzeko'nun bu maçları iyi oynadığını düşünürsek ve bu sezon da formda. E, Nesyri de hazır değil. Yine Dzeko olacaktır. İleri üçlüyü ben bozacağını düşünmüyorum. Her ne kadar demin İrfan Can gibi bir ihtimal düşünsem de o ihtimalin zayıf olduğunu düşünüyorum. Bu olabilir. Amrabat oynatabilir bu sefer. Szymański'yi kesebilir. Aslında İsmail de kesebilir ama ben çok büyük ihtimalle Szymański'yi kesebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu on birde bakın Becao da var. Becao, Çağlar geçen haftanın on birinde bozmayacağını düşünüyorum. Sadece Amrabat'ı koyabilir diye düşünüyorum. Tabii bir de ileride Dzeko var. Bu on birde şimdi Çağlar ve Becao çok iyi top çıkartamıyor. Yani sağlam bir baskı olursa ön alanda basabilir. Osimhen gibi bir oyuncu var, Barış Alper var. Aslında Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye göre en büyük avantajlarından biri çok atletik bir takım. Okan Buruk zaten hız üzerine kuruyor takımını. Her zaman öyle oyuncular tercih ediyor. Ondan dolayı atletik ve hızlı oyuncular olduğu için ön alanda basabilir Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe'de B planı olarak ne yapabilir? Uzun vurabilir. Geçen sezon İsmail Kartal bunu tercih etti. Galatasaray önde bastı. Dzeko'ya uzun vurdu. Ama oradan çok bir şey gelmiyor. Yani Dzeko'ya uzun vuracaksak eğer dönen toplar için Fred, Szymański daha mantıklı olur. Amrabat olmaz. Şöyle düşünebilir. Uzun vurmayalım.
Galatasaray da önde basacaktır diye düşünelim. Bu şekilde çıkartamazsak Amrabat savunmanın arasına girip çıkartabilir. İsmail'den neden vazgeçmiyorsun? İsmail çünkü top kapma oranı yüksek, fiziksel olarak güçlü bir oyuncu, sert. Derbilerde aslında ihtiyaç olunan tarzda bir oyuncu açıkçası. İsmail'den o yönden vazgeçtiğini düşünmüyorum. Yani Szymański de öyle aslında ama B planında böyle başlayabilir. Hem rakibi şaşırtma açısından hem farklı bir kurgu açısından. Oosterwolde ve Mert'i tamamen ileri yollar. Amrabat'la beraber topu çıkartabilir. Fred de biraz daha geri gelir. Orada kurulacak üçgenlerle çıkabilir. Zaten Tadic de yaklaşır orta sahaya. Bir şekilde o topu Amrabat'ın ayağı temiz çünkü soğukkanlı da bir oyuncu belli. Tabii ki henüz çok az süre aldı ama yine de eski takımında oynayıp geldi. En son Fenerbahçe gelmeden önce yüz yirmi dakika oynamıştı. Böyle bir kurgu da olabilir. İleri çok vuracağını da düşünmüyorum ama Mourinho'da şöyle bir şey var. Takım çıkamazsa, Galatasaray o baskıyı çok iyi yaparsa, sonuç olarak bir teorik çalışıyorsun ama bir de pratik var. Mükemmel yaparsa o baskıyı, çok doğru yaparsa, doğru oyuncularla doğru bir şekilde yaparsa uzun vurmak zorunda da kalabilirsin. Mourinho bunda da aslında çok gocunmayan bir teknik adam. Benim en çok hoşuma giden huyu bu aslında. Esnek, takıntılı değil. Böyle çalıştık illa böyle çıkacağız diye bir şey yok. Baktı yapamıyor, uzun da vurur. Ortamı çata çat mücadeleye çevirecek şanslar da yapar. Uzun vurur. Fred basar, İsmail basar, Szymański oynarsa basar. Oralarda bir mücadele dönebilir. O yönden orta sahayı böyle kullanmak da isteyebilir. Beka Çağlar da daha önde basar, gerekirse faulle durdurur, gerekirse topa hamle yapar, sertliği koyarlar ortaya. Bir şekilde orada mücadeleyi kazanıp topu ileri taşıyabilirsin. Gerçekten öncesinde yorumlamak bana göre çok zor bir maç. Ne desem boş olacak gibi. Zor konuşuyorum zaten. Hani her şey olabilir. elli farklı senaryo var. Skora göre değişebilir. Erken gol, erken kırmızı kart ya da sarılar fazla çıkarsa ona göre mücadele dozu düşebilir. Belli olmaz, hakemin hani oynatmaya yönelik mi bir yönetim sergileyecek yoksa çok mu durduracak oyunu bilmiyorum. Yapısı gereği yani ben çok iyi bir hakem olduğunu düşünmüyorum ama aslında oynatmaya çalışan da bir hakem. Sertliğe de izin veriyor. Bu hem ev sahibi olduğu için hem de oyuncu profiline bakıldığında Fenerbahçe'nin işine gelecektir. Ama sürekli düdük çalıp oyun durdurursa da bu sefer deplasman takımı olduğu için ve fizik olarak Fenerbahçe'nin biraz daha gerisinde olduğu için Galatasaray'ın işine gelecektir. Yönetimler önemli. Tabii ki Fenerbahçe'nin bir ev sahibi avantajı var. Bunu kullanmak isteyecektir. Sertliğiyle beraber. Şimdi biraz da Galatasaray'a bakmak istiyorum. Şimdi Galatasaray'da Okan Buruk'un eli biraz daha dar dedim. Şundan dolayı şimdi bek ve kanat rotasyonunda az oyuncu var. Olanlar da yeni geldi, hiç oynamadı henüz Szalai. Icardi de sakat. Şimdi Icardi olsaydı şöyle bir şey yapabilirdi.
Icardi, Osimhen başlayayım. Kenarda da Batshuayi var zaten. Şaşırtayım. Ona göre farklı bir oyun planı yapabilirim. Uzun da vurabilir. Osimhen kafa toplarında çok iyi. Okan Buruk'un ben bunu kullanacağını düşünüyorum. Yani sonuç olarak Fenerbahçe pres yapmayacaktır. Yani yüksek şiddetli bir pres yapmayacaktır kaleciye kadar. Ama Fenerbahçe de önde baskı yapacaktır. Galatasaray'ı çıkartmamaya çalışacaktır. Bu durumda mesela iyi bir baskı yaparsa, demin Galatasaray için söyledim, Fenerbahçe için söyleyeyim. Çıkartmıyorsa Okan Buruk bu sefer Osimhen'i uzun oynatabilir aslında. Icardi gibi bir durum olduğunda da dönen topları orada Icardi, Osimhen bir şekilde orada tutup, topu tutup faul kazanıp dönen topları alıp bir şeyler yapabilirdi aslında. Ama Icardi yok. Yine uzun oynanabilir tabii ki. Ama şu gördüğünüz on birde ileride orada Fenerbahçe'de de İsmail'in, Fred'in olacağını düşünürsek, Szymański'nin olacağını düşünürsek orta sahada Mertens hani dönen toplar alabilir mi bilmiyorum. İsmail bu konuda çok iyi çünkü. Fred de çok iyi. Ondan dolayı işte Mertens'i tercih ederse çok uzun vurmaması gerekir. Oyunu yıkması gerekir. Mertens'in özelliği ne? Dar alanda oyun zekası yüksek, pas kalitesi yüksek, tecrübeli, kaliteli bir futbolcu. Rakip alana oyunu yığmadığında Mertens'in etkinliği açıkçası azalıyor. Geçiş oyunlarında ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum Mertens'in. Ondan dolayı Mertens'in oynadığı senaryoda uzun vurmak çok işine yaramayacaktır. Olduğu gibi Fenerbahçe'ye gelecektir. Osimhen orada mücadele eder, zaman zaman toplara da vurur ama evet etkili de bir oyuncu. Yani tek başına fark yaratabilecek de bir oyuncu. Bir şekilde topu alıp tutabilir. Arkadaşlarını bekleyip hücuma başlanabilir. Rakip alana bir şekilde yıkabilir. Pivot da oynayabiliyor. Osimhen çok kaliteli bir oyuncu. Birçok özelliği var. Hızlı, güçlü, hava toplarında üstün. Pas kalitesi var. Topu tutabiliyor. Yeri geldiğinde pivot oynuyor. Yeri geldiğinde savunma arkasına koşu yapıyor. Kaliteli futbolcu, çok hareketli. Fenerbahçe defansını zor anlar bekleyecek yani açıkçası. Evet, eli dar dediğim o. Mesela sağ bektim yüzde yüz Kaan Ayhan oynayacaktır. Jelert var ama hazır görüntü vermedi. Ona güvenmeyecektir. Onu oynatacağını ben zannetmiyorum. Jakobs'u kesinlikle oynatacaktır. Biliyorsunuz bir önceki Antep maçında Jakobs, Osimhen, Szalai bunlar yeni transfer olduğu için oynamadı. Szalai'den çok emin değilim ama oynama ihtimalini yüksek görüyorum rakibi şaşırtma açısından. Yunus'u fizik olarak yetersiz bulabilir. Oynatmak istemiyor olabilir. Szalai fizik olarak da güçlü bir oyuncu. Barış Alper fizik olarak güçlü bir oyuncu. Osimhen fizik olarak güçlü bir oyuncu. Ondan dolayı bu senaryoda B planını ben daha yüksek ihtimal görüyorum. B planına geçeyim, onun üstünden konuşayım.